Evet, herkese merhabalar. Harika bir pazartesiye giriş yapıyoruz. Bu haftaki konumuzun adı Fark et, Uygula, Değiş metotları içerisinden stres yönetimi. Bir akım başlatıyoruz. Her hafta artık fark edip uygulayıp değişebilmemiz için bir bilgi ediniyoruz. Bu haftaki ilk bilgimiz stres ile ilgili. Bakalım stres akımı içerisinde bize en çok ne yardımcı olabilir? Stres organizmanın bedensel ve fizyolojik etkilerine karşılık verdiği bir tepkidir. Stres anında mikroorganizma kendi kendine iki seçenek oluşturur. Ya savaş ya kaç. Bir bireyin strese açık olduğunu gösteren iki faktör vardır. Bir, stresle karşılaştığı zamanlarda verdiği tepkilerin sıklığı, artık alışkanlıkları ve alışılmışlıkları. İkincisi ise kişinin stres karşısında bu sıklığa rağmen vereceği tepkilerin donanım seviyesi. Yani krizi yönetme seviyesi. Evet, zeka yaşanan olaylar karşısında stresin üzerindeki basit ve karmaşık olarak iki ayrı düzeyde stresi yönetmeyi amaçlar. Basit olduğunda tanımlama, algılama, anlamadan bahseder. Yalnız karmaşık süreçlerde anlamlandırma, tanımlama, kıyaslama ve karşılaştırmayla kriz anını yönetmekten bahseder. Zekanın bu iki seviyeyi doğru bir şekilde yönetmesi bir nebze de duygusal zekaya bağlıdır. Stres yönetiminin en önemli aracı duygusal zekadır. Evet, gelelim stres yönetimini doğru yapabilmemiz için en önemli panzehire. Herhangi bir konu üzerindeki stres faktörünü ona yüklediğiniz anlam değiştirir. Bu anlamı değiştirebilmeniz için hislerinizi değiştirmeniz gerekir. Bir konu hakkındaki hisleri değiştirmek istiyorsanız odak noktanızı değiştirmek zorundasınız. Yani yüklediğiniz anlamı değiştirmelisiniz. Aynı şekilde izlediğiniz korku dolu bir filmi tekrar acı çekmek için izlemek istemeyeceğinize göre odağınızı tam olarak neye çevirirseniz oraya olan bilinçaltı tekrarlaması yükselecek ve böylelikle algı seviyenizde bir değişiklik olacaktır. Bulunduğunuz ortamdan, yani konfor alanından çıkıp size iyi gelen aile, iş, çevre, arkadaş, sosyal ortam veya düşündüğünüzde veya odaklandığınızda tam olarak kendinizi karşı tarafa verdiğinizde size iyi gelen her ne varsa oradan beslenmeyle birinci adıma başlayacaksınız. Buradan çıkışı bireysel iradenizle yapmak zorundasınız. En çok neyi düşünürseniz, en çok neyi tekrarlarsanız o konu hakkında deneyim kazanırsınız. Bireysel gücünüzü deneyimlerinizle elde edersiniz. Bir şeyler yapmaya başladığınızda her zaman bir öncekinden daha iyisini yapmaya başlarsınız. Tekrarlama moduyla bireysel odağınız değişir ve her iyi yapmaya başladığınızda süratiniz, yani hızınız ilerler, yerinizde saymazsınız. Odak noktanız değiştiği için strese yüklediğiniz anlam değişir ve stres vericilerin faktörleri azalır. Kontrol edemediğiniz şeylere yüklediğiniz anlamlarla kontrol edebildiğiniz şeylere yüklediğiniz anlamlar stres yönetiminizi belirler. Duygusal zeka, zeka stres vericiler arasındaki doğru orantıyı doğru kullanmak için hızlı bir şekilde odak noktanızı değiştiriyorsunuz. Evet, son olarak insanın düşünce yeteneğinin bütününü zeka ve stres arasındaki doğru orantı kapsar.
Bir kişinin stres karşısında ortama uyum sağlayabilmesi zekasıyla doğru orantıdadır. Herhangi bir stres vericilerin olduğu ortamda kişi uyaranlara karşılık zekasını hızlı çalıştırıp ortama adapte olmaya başladığında doğru kararlar veremeyebilir ama krizi doğru yönetebilir. Şu an krizi yönetemeyen, stres faktörlerini kaldıramayan, tahammül seviyesi düşmüş, tahrik olabilecek seviyesi en düşük kıvamda olan, tahribatı yüksek, tükenmişlik sendromu yaşayan insanların stresle arasında ters orantı var. Buradaki en önemli nokta psikolojik açıdan stres vericiye yüklediğimiz anlam bizim kriz yönetimimizi, buradan nasıl çıkacağımızı veya bu olayı nasıl yorumlayacağımızı belirler. İşte tam olarak bu yüzden de stresi yoğunlukla yaşamış ve stresten şikayetçi olan bireylerin sadece fizyolojik olarak depresyon, yeme, içme veya elden ayaktan düşme gibi belirtilerinin dışında psikolojik olarak sağlıklarının da incelenmesi gerekir. Bu stresin verdiği bir durumun yansıması mı, yoksa kişi zaten stres vericileri taşıyamayacak durumda bir psikolojik rahatsızlığa mı bağlı? Duygu, düşünce, travma altında mı? Yüklediği anlamlar duygusal zekasını kaldırabiliyor mu diye bu olayı psikolojik açıdan ikiye ayırırız. Stres altında kalmış bir kişi bireysel bütünlüğünü tehlike altında hissettiğinde maddeye yönelim olabilir. Kişide değersizlik olabilir. Kişide cinsel artış ya da cinsel düşüş olabilir. Kişinin stres faktörlerine karşı üzerinde yarattığı etkide yetersizlik hissi, egoya olan güvenin azalması, kişinin insan ilişkilerinde azalma, uçlarda hareketlerin olması, depresyona giriş, yemede ve içmede azalma, kişinin konuşma ve ses tonundaki değişim, kişinin hayata bakış açısındaki karamsarlık, olayları tehdit olarak algılanması, hızlı öfkelenmesi, bakış açısındaki değişiklikler aslında kişinin stres faktörünün üzerinde yarattığı korku ve tehdit anlamlarıyla ilgilidir. Değersizlik psikolojisi üzerine yüklendiğinde, ego ile arasına mesafe girdiğinde, sevgisizliği hissettiğinde, karamsarlık arttığında saldırganlaşabilir. Kendini tatmin etmek için uçlarda tercihlerde bulunabilir. Bunların hepsini stres yapabilir.